Tokat'ımızın geçmişine baktığımızda Hititler, Frigler, yer yer Keltler, bunlara baktığımız zaman burada yerleşimlerde bulunmuşlar. Sonrasında tabii Roma da buraya geliyor yerleşim açısından baktığımızda. Birçok kavmin yerleşim yaptığı kadim bir coğrafya olduğu için 9000 yıllık bir yerleşim yerinden bahsediyoruz Tokat olarak. Dolayısıyla birçok kavme dair buluntular, kalıntılar zaten biz biliyoruz. İşte Erbaa Horoztepe olsun, yine aynı şekilde Maşatöyük olsun. Buralarda yapılan çalışmalarda zaten binlerce yıllık kalıntılar bulmuştuk. Bunun akabinde değerlendirdiğimizde Zile'de de kaçak kazı neticesinde ortaya çıkan mozaikleri ele aldığımız zaman yine Roma dönemine güzel bir atıfta bulunuluyor. Burayı da baz aldığımızda yapılan çalışmalar neticesinde elde edilen resimlerden gördüğüm kadarıyla kendi uzmanlığıma göre şöyle değerlendirebilirim. Yazın bir kamu binasına ait bir alan olduğunu düşünebiliriz. Çünkü genelde bu tür mozaik resimleri kamu binalarında kullanılır. Yine bu mozaik resmin üzerinde bulunan Tayme yazısı bolluk, bereket, refah ve huzur anlamlarında kullanılıyor. Renkler açısından değerlendirdiğimizde mozaiği renklere bakıyoruz. Yeşil rengi var, sarı rengi var, yine mavi rengi var ve beyaz seramik gibi işlemeler yapılmış. Bunlar da bize Orta ve Geç Roma, yani milattan önce 400'lerle 400'ler sonrasını bize götürüyor. Kamu binası diye değerlendirdiğimizde şöyle baz alabiliriz. Roma'da asker alım merkezleri, sağlık tesisleri, politikacıların toplandığı bir takım tesisler, lokaller ve bunun yanı sıra kamunun, halkın sık sık kullandığı büyük pazar yerleri, meydanlar, çarşılar gibi, yani kamunun kamusal alan olarak nitelendirebileceğimiz günümüz tabiriyle bu mekanların tamamında bu tür mozaikleri biz görüyoruz. Bunun yanı sıra bazı önemli kişilerin, devlet saraylarının ya da önemli komuta kademesindeki önemli senatörlerin, önemli komutanların saraylarının kabul salonlarında da biz bu tür figürünleri, bu tür mozaikleri görmekteyiz.